Merhaba sevgili gençler, gündemde çok önemli konular var. Ben de bu konular hakkında sizleri şöyle detaylı bir şekilde bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. Özellikle liseli arkadaşlar mutlaka izlemeliler. Çünkü gerçekten çok önemli tedbirler var, çok önemli güncellemeler var ve bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz yeni Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin oldu ve her bakan değiştiğinde kesinlikle genelde yeni güncellemeler de gelir. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin son zamanlarda öğretmen buluşmaları yapıyor. Onların sorunlarını dinliyor ve ona göre de bazı çözümler üretmeye çalışıyor. Dün akşam kendisinin yaptığı bir söyleşide de sizler hakkında çok önemli konulara değindi. Bunlardan bir tanesi devamsızlıklarınız gençler, bir tanesi sınıftan kalma, bir de açık liseye geçişler hakkında 3 önemli konu, üçü de eminim sizi çok çok ilgilendiriyor. Bunlar hakkında çok önemli bilgiler verdi. Gelin şimdi bakalım neler diyor Yusuf Tekin, neler olacak, neler için tedbir almamız gerekiyor. Evet gençler, memurlar.net'in haberine göre dün yapılan söyleşide Yusuf Tekin ne demiş? Özellikle ortaöğretim kurumları, ortaöğretim kurumları dediği liseler oluyor. Öğretmen arkadaşlarımızın çok eleştirdikleri hususlar var. Bunlardan bir tanesi özellikle liselerde sınıf tekrarının olmamasının ortaya çıkardığı sorunlardan bahsedildi. Bu zaten bizim de gündemimizdeydi. Dolayısıyla bununla ilgili bir tedbir alacağız. Yeni dönemde sınıf tekrarının mümkün olduğu bir süreç söz konusu olacak bilgisini paylaştı diyor. Şimdi burada sınıf tekrarından kastı ne? Tabii ki hem devamsızlık hem de dersler arkadaşlar. Az çok hepimiz biliyoruz. Genelde notlarımız düşük olsa bile işte idarenin öğretmenlere olan baskısından dolayı, ricasından dolayı diyeyim daha doğrusu. Ne oluyor? Ya bu çocukları sınıfta bırakmayalım deniyor ve genelde sözlü notlarıyla notlar şişirilerek öğrenciler sınıf atlatılıyordu. Şimdi buna bir engel geliyor. Çünkü öğretmenler bundan hiç memnun değildi. Belki bu birçoğunuzu memnun etmeyebilir ama ben bir öğretmen olarak ben de aslında bunu savunanlardan biriyim. Çünkü bence iyi olan ve iyi olmayan kesinlikle birbirinden ayırt edilmeli. Bu durum ayrıca diploma notlarının da şişmesine sebep oluyor ve gerçekten iyi olanla iyi olmayan ayrılamıyor maalesef. O yüzden bence doğru bir karar olabilir ki olacaktır da gençler. O yüzden lütfen sizler de kendi tedbirinizi alın. Şimdi hemen burada tabii ki ben biraz kendime değinmek istiyorum. Biliyorsunuz lisede İngilizce 4 saat en az, yani 4 kredili bir ders. Gerçekten çok yüksek kredili bir ders. İngilizce yazılılarınızda eğer düşük alıyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen beni takip ediyorsunuz. Hem konu anlatımlarınızı hem İngilizce yazılı örneklerinizi yayınlayacağım burada bu sene içerisinde yine. Sizler de rahatlıkla bence yazılılardan geçebileceksiniz gençler. Neyse bizler hemen devam edelim. Başka konumuz ne? Diğer bir konu açık liseye kaymalarla ilgili bir dizi tedbirler alacağız demiş. Açık liseler biliyorsunuz son zamanlarda çok trend oldu. Özellikle 11 ve 12. sınıflar arasında gerçekten herkes artık neredeyse açık liseye gitmeyi düşünüyor, aklından geçiriyor ya da gidiyor. Bu konu hakkında da Yusuf Tekin tedbir alacağını söylüyor gençler. Özellikle 11. ve 12. sınıfa geçen ortaöğretim öğrencilerinin arasında yaygınlaşmaya başlayan, özellikle pandemiyle başlayıp depremle devam eden süreçte açık liseye kaymalar söz konusuydu. Açık liseye kaymalarla ilgili de bir dizi tedbiri önümüzdeki günlerde mevzuat değişiklikleriyle almış olacağız.
Bu bizim için çok önemli. Hem örgün eğitim çağındaki bir gencimizin yaygın eğitim kurumlarına gitmesini doğru bulmuyoruz. Hem de açık okullara devam eden bu çocuklarımız özellikle çok sayıda arkadaşımızın eleştirdiği bu merdiven altı izinsiz kurslar üzerinden bir hazırlık sürecine devam ediyor. Bu merdiven altı yapılarla mücadele etmek açısından özellikle 11. ve 12. sınıfa geçen öğrencilerin açık liseye erişim, açık liseye nakil süreçlerini zorlaştırarak merdiven altı eğitim verdiği iddia edilen yapılarla da mücadele edeceğiz demiş. Yani bu konuda gerçekten bayağı ciddiler gençler. O yüzden sizler de eğer açık liseye gitmeyi düşünüyorsanız, aklınızdan geçiriyorsanız bence tekrar bir düşünün derim. Hocam ben bütün hazırlıklarımı yaptım, kesin karar verdim açık liseye geçeceğim, benim hazırlanacağım yer merdiven altı bir yerde değil diyorsanız da bence elinizi çabuk tutun gençler. Çünkü sene başında büyük ihtimalle mevzuat değişecek ve sizler öyle hemen halk eğitime gideyim, hemen açık liseye geçeyim muhabbetini artık eskisi gibi kolaylıkla yapamaya olabilirsiniz. O yüzden lütfen buna da dikkat edin. İkinci konumuz buydu. Gerçekten bu da çok önemli. Açık liseler artık eskisi gibi kolay olmayabilir gençler. Ve üçüncü önemli konumuz gençler, devamsızlık ve sınıf tekrarı konusunda çok ciddi izlemiş Yusuf Tekin. Biliyorsunuz sınıf tekrarı iki şekilde oluyor. Devamsızlıktan ya da notlardan, yani zayıf notlarınız çoksa yine sınıf tekrarına kalabiliyorsunuz. Şimdi burada devamsızlık konusu bence çok önemli ve bilmediğiniz birçok şey var devamsızlıkla alakalı gençler. Bunları ben size hemen burada aydınlatmak istiyorum. Şimdi devamsızlık iki tanedir değil mi? Bir özürlü bir özürsüz devamsızlığımız var lisede. Şimdi eğer özürsüz devamsızlığımız hakkımız 10 gençler. Yani özürsüz devamsızlığınız 10,5 olduğu anda sınıf tekrarına kalırsınız. Özürlü özürsüz toplamda da 30 günün hakkınız vardır. Özürlü özürsüz toplam 30 gün devamsızlığınız, 30,5 gün devamsızlığınız olursa da yine sınıf tekrarına kalıyorsunuz. Aklınızda olsun, bu gerçekten çok önemli. Ha şöyle bir şey olabilir. Diyelim özürsüz devamsızlığınız 13 ama özürlü devamsızlığınız 5, yani çok fazla özürlü devamsızlığınız yok. O zaman da gençler velinizle beraber okul idaresine giderek bir dilekçe yazıyorsunuz. Özürsüz devamsızlığınızı özürlüğe geçirebiliyorsunuz. Bu şekilde en azından o özürsüz 10 hakkınızı geçmemiş oluyorsunuz. Sınıf tekrarını kurtarıyorsunuz. Ayrıca yine devamsızlıklarda bilinmeyen bir önemli konu da takdir teşekkür almanız için 5 sınırı gençler. Eğer özürsüz devamsızlığınız 5 günü geçerse, yani 5,5 gün ve üzerinde olursa gençler, takdir ya da teşekkür, ders notlarınız iyi olsa bile takdir ya da teşekkür alamıyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Bu da önemli bir konu ve birçoğunuz bunu bilmiyorsunuz maalesef. Öyle kara düzen gelmiyorsunuz ya da geliyorsunuz. Buna da çok dikkat edin. Eğer yine takdir teşekkür alıyorsunuz ama diyelim özürsüz devamsızlığınız 7 günse, 8 günse ya da 5,5 günse bu sefer yine tekrardan velinizi alıp gidip dilekçe yazdırın gençler. Dilekçeyle birkaç gününüzü özürlüğe geçirin. Böylelikle yine 5'in altına çekmiş olacaksınız özürsüz devamsızlığınızı ve belgenizi alabileceksiniz. Evet, bu üç konu gerçekten önemli gençler. Devam, devamsızlık, sınıf tekrarı ve açık liseye geçişler. Lütfen bunlara bu sene çok dikkat edin. Ha şunu da unutmayın lütfen, biliyorsunuz normalde her sene 12. sınıfların devam devamsızlığı affediliyordu. Her sene oluyordu bu. O yüzden de her sene başında 12. sınıflar çok rahat bir şekilde okula geliyorlardı. Bazen geliyorlar, bazen gelmiyorlar ve bunu da haklı olarak neye göre dayanarak yapıyorlardı? Diyorlardı ki ya sene sonunda nasıl olsa bizim devamsızlıklarımız affedilecek. Hepimiz geçeceğiz, mezun olacağız. O yüzden de çok rahat bir şekilde kafalarına göre takılıyorlardı. Bu sene bu olmayacak. Lütfen buna da dikkat edin. Zaten burada bahsedilen devamsızlığa bu da geçiyor arkadaşlar. Hem sizin açık liseye geçişiniz artık zorlanacak. 12. sınıflar lütfen dikkat. Hem de devam devamsızlıkta artık bu sene bir af beklemeyin. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı da çok ciddi. O yüzden aman diyeyim, dikkat edin. Devamsızlıklarınızı hemen sene başında harcamayın. Harcayacaksanız da biliyorsunuz 30 günlük hakkınız var. Onu senenin sonuna doğru sınava yaklaştığınız zamanlarda bu devamsızlıklarınızı harcamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Aman diyeyim, dikkat edin. Şimdi başka bir konumuzda nakiller arkadaşlar. Çok fazla nakillerle alakalı soru alıyorum. Yorumlar yazıyorsunuz, soruyorsunuz. Ta geçen sene çektiğim videoların altına bile yorumlar geliyor. Umarım herkes bu videoyu izleyebilir. Buraya kadar da izler ki en azından bunlar hakkında da bir bilgi alırsınız. Şimdi nakillerde ara sınıflar, yani 10, 11 ve 12. sınıfların nakilleri biliyorsunuz başladı ve haftalık olarak devam ediyor. Ekim ayına kadar gençler her hafta nakil isteyebiliyorsunuz şu anda. Her hafta nakil istiyorsunuz. Cuma günleri de nakilleriniz onaylanıyor. Cuma günü nakil isteyemiyorsunuz gençler. Yani pazartesiden perşembeye kadar ya da cumartesiden perşembeye kadar istiyorsunuz. Cuma günü ise nakilleriniz onaylanıyor. Ekim'e kadar bu şekilde devam edecek. Ekim'den sonra ise artık aylığa dönecek. Her ayın son cumasında nakilleriniz onaylanmış olacak. Buna da dikkat edin lütfen. 9. sınıfa geçenlerle alakalı ise biliyorsunuz ikinci nakil sonuçları da belli oldu. Şu anda artık komisyonlar yerleştirme yapıyorlar gençler. Şu anda sizlerin kendi başınıza yapacağınız nakiller kapalı. Ne olacak? Komisyon nakilleri de bittikten sonra her sene büyük ihtimalle Eylül'ün ilk ya da ikinci haftası açılıyor. Bu sene de öyle olabilir. Büyük ihtimalle Eylül'ün ilk ya da ikinci haftası sizin nakiller de artık açılmış olacak. Sizler de Ekim'e kadar haftalık olarak nakillerinizi yapabileceksiniz. Ekim'den sonra da sizler de aydan aya nakillerinizi yapabileceksiniz gençler. Bunu da aklınızda olsun. Bunların dışında herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda sormayı unutmayın. Sizlerin fikirlerini çok merak ediyorum. Yeni Bakanımız Yusuf Tekin'in bu tedbirleri hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu tedbirler sizin için iyi mi, kötü mü? Olur mu, olmaz mı? Öğrencilerin, öğretmenlerin ve velilerin tepkisi ne olur? Yorumlarınızı, fikirlerinizi çok merak ediyorum gençler. Gelin yorumlarda şöyle biraz muhabbet edelim, gıybet edelim.
Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Herhangi bir sorunuz varsa dediğim gibi yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın. Henüz kanala abone değilseniz bence hemen şimdi kanala abone olun. Dediğim gibi yazılı videolarınız ve konu anlatımı videolarınız bu kanalda olacak bu sene. Videoya da like atarak bana destek olabilirsiniz gençler. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.